Oğlum, sizin bu sene TEOG sınavınız yok mu?
Anne daha bir yıl var.
Daha okullar bile açılmadı.
Hiç bana laf yetiştirmeyin. Bir yıl falan yok. Altı ay sonra ilk sınavınız var. Hadi yatmaya. Yatmadan önce de elli tane soru çözeceksiniz.
elli soru mu?
Ee, öyle.
Anne saçmalama.
Oğlum hadi, hadi. Sen bu sene kaç tane rakibin var biliyor musun? Hadi bakalım. Biz gidelim artık Meltemciğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar. Meltem Hanım, benim de çıkmam lazım. Evde misafirim var.
Misafir mi?
Evet, Kükrek Kadriye.
Ana, o kim be?
Kendisi kaynanam olur Haluk Bey.
E ne güzel işte. Mahalle hep beraber.
Ha, eğer onu tanısaydınız böyle konuşmazdınız Haluk Bey. Kendisi Ejder Hüseyin'in anası Kükrek Kadriye'dir. Oğlundan beter kükrer o.
Ne kadar kalacakmış?
Vallahi orası belli değil işte Meltem Hanım. Yani öyle bir geldi ki bu defa sanırsınız önümüzdeki yirmi beş yıl bizde kalacak. İşsiz oğlu yetmiyormuş gibi bir de anası çıktı başıma. Neyse hadi ben gideyim mutfağı toplayayım da sonra düşeyim yollara. Evde stereo fırça yerim sonra.
Ya Haluk, şu Hüseyin'e bir iş bulsak. İşsizken kızı daha çok üzüyor.
Doğru söylüyorsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Meltemciğim.
Ne işin var senin bu saatte? Emin yok mu kızım senin?
Bir şey söylerdim ama neyse. Senin yüzünden gerim gerim gerildik Haluk. Şu terasa çıkalım da birazcık çay keyfi yapalım.
Evet, sen boş ver, duyma onu. Hadi gel gel.
Hadi gel, kek yaptım gel.
Kek falan yemem ben, diyetteyim. Siz bana Selçuk Bey'in saçlı fotoğrafını gösterin, onu merak ediyorum. Ya vardır sizde saçlı bir, böyle sırma saçlı bir fotoğrafı yok mu?
Eline sağlık anam.
Yarasın oğluma. İyi ki doğurmuşum seni ben.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Yavrum.
Anacığım.
Aslanım.
Çaylar.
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 Bakma öyle. Topla sofrayı.
Topla sofrayı, adamı hasta etme Emine.
Adamı hasta etme Emine.
Adamı hasta etme Emine.
Birçok teklif var anne. Değerlendiriyorum. Ama hangi işi yapacağıma karar veremedim.
Biz kendisine işsiz diyoruz anneciğim.
Ben işsiz değilim Emine. Sadece hangi işi yapacağıma karar veremedim. Monakolu Mbappe gibi adamım. Birçok teklif var kızım.
Ee, aslan oğlum benim. İyi ki doğurmuşum seni oğlum.
Anam.
Ay yavrum.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Aslanım.
Çaylar.
Çaylar. Çaylar.
Çaylar.
Dev. Hüseyin. Bu kız çok bilmiş bilmiş bakıyor. Bak bana bilmiş bilmiş bakıyor.
Aa, bana bak. Sen niye anneme bilmiş bilmiş bakıyorsun öyle?
E nasıl bakacağım Hüseyin?
Bilmemiş bilmemiş bak.
Aslan iyi ki doğurmuşum seni ben.
Anam.
Yavrum.
Anacığım.
Evladım.
Anam.
Aslanım benim.
Çaylar.
Çaylar. Çaylar.
Bak. Oğlun mesajları görüyor ama cevap yazmıyor. Şeytan diyor git kır kafasını.
Haluk Bey merhaba.
Merhaba.
Geç kaldım. Kusura kalmayın, misafirim geldi de.
Misafir. Kim misafir? Ben mi misafir?
Yok yani ben öyle...
Oğlumun evinde beni misafir mi ettin bilmiş gelin.
Yok ben onu demek istemedim anneciğim.
Ben bilirim senin ne demek istediğini. Emine. Ben zamanında oğluma ne güzel kızlar buldum. Tuttu bunu aldı.
Yok ya öyle demeyin. Emine iyi kızdır.
Sen nereden biliyorsun? Öbürkülerini görmedin ki.
Haluk çıkalım mı?
Çıkalım. Aa, misafirimiz var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hüseyin'in annesi.
Aa öyle mi? Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni bırakıp evde bir başıma buraya gelecekti. Ben dedim ki sıkılırım evde. Ben de geleyim dedim. Ne yapacağım evde ben tek başıma? Hem de oğlan anasıyım. Biraz hizmet etsin değil mi bana? Ha? Gelinim var ama hiç sefasını süremedim daha bugüne kadar.
Meltem Hanım mutfak.
Güzel kadın.
Hı?
Çok güzel kadın diyorum.
Ha öyle, evet güzeldi, güzel.
Sen de. Sen de güzelsin. Yağız böyle. Delikanlı yani. Hı.
Ne oluyor ya?
Ya kusura kalmayın Meltem Hanım, illa tutturdu ben de geleceğim diye.
Aman tamam canım, önemli değil, önemli değil.
Ne yapıp ne edip bundan kurtulalım Meltem Hanım ya, yalvarıyorum. Ya ben bunun kükremelerine daha fazla dayanamayacağım artık.
Emineciğim, ne olursa olsun senin kocanın annesidir. Saygıda kusur etmemen lazım.
Ya Meltem Hanım etmiyorum ki. Ama bir evde de iki kükrek olmuyor. Bir yandan oğlu Ejder Hüseyin, bir yandan anası Kükrek Kadriye. Siz ne yapın biliyorsunuz mu? En iyisi sizin psikologdan bir randevu alın bana, ben gideyim.
Hayatım merak etme, yakında gider zaten kadın.
Yok, o hiçbir yere gitmez. Hatta nüfusunu buraya aldırır.
Yaşlı kadın, üzme.
Yaşlı maşlı, ölmez o. Bu dünyaya kazık çakar biliyorum ben. Hiçbir şey olmaz ona.
Mutfak çok güzelmiş.
Sağ olun.
Oo, balkonda varmış. Ay burası çok güzel. Ben buraya oturayım. Hüseyin arıyor oğlum benim.
Anam.
Yavrum.
Anam.
Evladım benim.
Anacığım.
Aslanım.
Çaylar.
Çaylar. Gelin. Gelin Emine. Hasta etme beni Emine.
Geldim anneciğim.
Burası zengin evi. Yap bana bir az şekerli cappuccino.
Peki anneciğim.
Hadi. Vallahi hayatımı yaşıyorum bu evde Emine.
Ya tabii tabii. Temizlik, ütü, bulaşık.
He. Tuvalette bile sıcak su var. Oğlum senin elini sıcak sudan soğuk suya sokturmuyor vallahi. He, çok şanslı gelinsin, çok. Ha, hayatını yaşıyorsun burada. Oğlum seni kraliçe gibi yaşatıyor. Vallahi billahi. Oh.
Meltem Hanım vaziyetler kötü.
Ne oldu yine?
Ya Kükrek Kadriye salona bir çöktü. Kalkmıyor ya. Öf! Ya durmadan kafe latte'ydi, yok cappuccino'ydu, yok Türk kahvesiydi. Derdi de bitmiyor vallahi. Ayaklarım koptu getir götür getir götür.
İyi tamam o zaman hadi sen çık.
Nasıl?
Erken çık.
E ben bari o zaman sofrayı hazırlayayım. Onu alıp öyle gideyim.
Ben hallederim. Sen yemekleri hazırladın nasıl değil mi? Tamam ben hallederim.
Tamam tabii her şey hazır.
Tamam.
Sağ olun Meltem Hanım. Sizin bir suçunuz yok. O benim kaderim. Ben de kaderimi alayım gideyim. Keşke adı Kükrek Kader olsaymış.
Hadi hadi hadi. Sen çık ben hallederim.
Hadi sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.